Mevsimler gelip geçiyor. Tıpkı ömrümüz gibi. İlkbahar yaz derken işte sonbahar da geldi. Hatta sonbaharın sonları. Kasım tıpkı sararan yapraklar gibi rüzgarların peşine takılmış gidiyor bile. Sonbahar bir başka deyişle hazan, yani hüzün mevsimi. Kısalan günler, sararan yapraklar, yağan yağmurlar ve esen serin rüzgarlar hangimize hüzün vermez ki? Kimimiz gelip geçen ömrümüze yanarken, kimimiz sevgiliyle geçen güzel yaz günlerinin özlemini duyarız.
Evlerinin önü kavak, kavaktan
Herkese merhaba. Bugün 8 Kasım 2023 Çarşamba. İsmail Bakar'dan Kırıntılar YouTube kanalımıza bu hafta sevimli köpeğimiz Rodi'yle doğada sonbaharın izini süreceğiz. Rotamız Kırıntı Köyü'nden başlayacak, Konaklı Civrişon Yaylası'nda son bulacak. Yolculuğumuza Rodi'nin yanı sıra Rumeli Hisarı Spor Kulübü'nün emektar hocası Şahin Öztürk ve sevgili eşim İlknur Bakar da eşlik edecek. Cemal Süreya'nın dediği gibi sonbahar sanattır, diğerleri mevsim. Bunu en güzel doğrulayan muhteşem drone görüntüleri Doğan Sofuoğlu'na ait. Zeki Demir'in bağlamasının eşliğinde Şahin Demir'den şiirler ve tabii ki astrolistimiz Fatoş Öztürk de muhteşem sesiyle belgeselimize renk katacak. Sizleri Rodi'yle Sonbaharın İzinde belgeselimizle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Oy, oy.
Eylül sabahının serinliğini, yaprakların serinliğini ciğerlerime dolduruyorum. Sessizlik ve serinlik birleşiyor. Yıkanmış güvercinler ve çok uzakta bir tren sesi. Her zaman yeniden başlamak duygusu doğuyor içimde. Her uyanışımda düşmanlarımı bağışlıyorum. Daha çok seviyorum dostlarımı her uyanışımda. Eylül sabahının serinliğini, yaprakların serinliğini yüreğime dolduruyorum.
Birlikte çıktığımız yolculuğumuzun devam edebilmesi için sizlerden 3 şey rica ediyorum. Kanala abone olmanız, belgeselleri izlemeniz, olumlu ya da olumsuz yorum yapmanız. Sağlıcakla kalın.